Oto Anahtar İzmir'den herkese merhabalar. Aracımız Clio 4 Grand Tour. İzmir Balçova'da MD Mart'ın otoparkındayız. Müşterimiz aracını park etmiş gelmiş. Kartı kontağa taktığı zaman direksiyonu çevir artı start uyarısıyla karşılaşmış. Bununla ilgili bizi buldu, bizi aradı. Aracın bulunduğu konuma gelerek sorununu çözdük. Tabii bizi bulmadan önce tamircileri aramış, servisini aramış. Herkes aracı çekiciyle getirmesi gerektiğini söylemiş ama kapalı bir alan. Bir de direksiyon kilitli konumda olduğu için bu arabayı buradan çekiciyle almak biraz zor. Yükseklik olarak da bakın şöyle göstereyim. Aracın tavanıyla pek bir mesafe de yok. Velhasıl kelam biz aracın bulunduğu konuma geldik. Aracın bulunduğu konumda çekiciye vesaire gerek kalmadan sorununu çözdük. Bu araç artık bir daha direksiyon kolon kilidinden dolayı hata vermeyecek ve bulunduğu konumda da aracını çalıştırdık. Eğer siz de böyle bir durumla karşılaşırsanız İzmir ve yakın iller olmak üzere aracın bulunduğu konuma gelip konumunda sorunu çözüyorum. Böyle bir durumda 0544 445 57 25 numaralı telefondan benimle iletişime geçebilirsiniz. Müşterimize geçmiş olsun. Bir sonraki araçta görüşmek üzere.